Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumda bir değişiklik var mı? Altcoin'lerde, Bitcoin'de, Ethereum'daki son duruma bakacağız. Sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip yorumunuzu bırakıp arkanıza yaslanmanız olacaktır. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle sinirlisiniz, farkındayım. Altcoin'ler düşüyor, yine düşüyor. Bazı toparlanmalar gelse de yeterli olmuyor. Boğa niyetini altcoin'leri daha da fazla aşağı çekiyorlar. Herkes kanser oldu, herkes sinirli. Biz de sinirliyiz ama sonuçta piyasa bu halde ve bunu kabullenip yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Planda bir değişiklik yok. Bitcoin'de sat sinyalleri gelene kadar altcoin'lerde %40, %50 zarara girsem de ben pozisyonlarımı tutmaya devam edeceğim. Bitcoin'de sat sinyali gelene kadar da şansımı denemek istiyorum. Benimle beraber hareket edenler varsa plan aynen devam ediyor. Öncelikle Bitcoin'den başlayalım. Sonra zaten altcoin'lere ve Ethereum'a geleceğiz. Bitcoin arkadaşlar buradaki düşen trendini kırdı, retest yaptı. Bir daha retest yapmak istedi. Bir daha aşağı kadar geldi, düştü. Buradan tepkisini aldı. Şu anda en kritik direnç konumu 101.000 seviyeleri. 101.000 yukarısında kaldığı sürece bir şekilde Bitcoin yine tutunmayı başaracaktır ve yoluna devam etmek isteyecektir. Bitcoin'de zaten problem yok. Bunu defalarca söyledim sizlere arkadaşlar. Günlük bazda ise kullandığımız indikatörler vardı. Bunlarda da henüz daha sat sinyalleri yok. 2 haftalık bazda kullandığımız indikatör vardı. Şöyle baktığımızda bakın bunda da henüz daha sat sinyali gözükmüyor. Yani hala da al sinyali geçerliliğini koruyor. Bitcoin'de problemimiz yok arkadaşlar kısacası. Bitcoin dominansı haftalık kapanış yaptıktan sonra yeni bir tepe yapmış oldu. Bakın burası bir tepe, burası bir tepe. Şu anda yükselen bir tepe yapılmış oldu. Bu iyi bir şey midir? Değildir. Normalde altcoin'ler için bu iyi bir şey değildir arkadaşlar. Bu saatten sonra Bitcoin dominansı bir anda 60,50 seviyesine kadar bir iğne atarsa şaşırmamak lazım. Belli ki son bir hareket sergilemek istiyor buradaki yükselen trendin alt bölgesine ama sonrasında yine düşüş trendini kaldığı yerden devam ettireceğini düşünüyorum. Bir yerde aşağı çok hızlı bir şekilde düşmeye başlayacak. Bu belli ki şu an olmayacak. Bitcoin hala da zirvesini bulamamış halde arkadaşlar. Bitcoin dominansı güçlü kalmaya devam ediyor. Bu dominansın tabii ki aşağı doğru gevşemesini istiyorsak yani Ethereum tarafında bir şeyler yapması gerekiyor artık. Çünkü altcoin'lere hiçbir şekilde arkadaşlar burada bir para akışı gözükmüyor. Ethereum zaten bu haldeyken altcoin'lere para yine akamıyor. Dünyanın en berbat yatırım araçları nedir? Altcoin'lerdir. Yani biz bunlara para akmasını istiyorsak hiçbir şeyin geri kalmaması lazım. Her şeyi görevini tam anlamıyla yapması lazım. Bitcoin yapıyor görevini, Ethereum yapmıyor. Ethereum'a baktığımızda ise buradaki kanalın aşağısında henüz daha kapanış gelmedi arkadaşlar. Kapanış 29 Ocak'ta gelecek, bu 2 günlük grafiktir. Nereye kırarsa o yönden sonra sert bir hareket beklemek gerekiyor tabii ki Ethereum tarafında da. Yani Ethereum hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Ethereum şu anda destek konumundan tepki aldı. 3000 seviye destek konumuydu. Buranın da aşağısına inerse altcoin'ler daha da dibin dibini görür. O ayrı bir nokta ama beklentilerin arasında var mı? Yok arkadaşlar. Altcoin dominansı buradaki yapıyı kırdıktan sonra altcoin dominansında kırılımlar olduğunu ve aşağı doğru hızlı bir şekilde devam edebileceğinden bahsettik. Çok güzel fake atmalı konumdu. Maalesef yapmadılar. Retestini yaptı günlük bazda. Burada ufak bir desteği vardı. Bunu da şu anda aşağı kırmış gibi gözüküyor. Günlük kapanış da böyle gelirse aşağı doğru kırmış olacak ve yükselen trendin alt bölgesine kadar düşme potansiyeli artacaktı. 8,90'lı seviyeleri gösteriyor. Altcoin'ler anlamında bunu söylüyorum. Belki de yeni bir dip yapacaklar arkadaşlar. Yeni bir dipten sonra yine toparlanma aşaması başlayacak diye düşünüyorum. Anlıyorum sizlere çok sinirlisiniz. İşte hani yükselecektik, hani buradan boğa gelmişti. Arkadaşlar boğa zaten Bitcoin açısından var, Solana açısından var, bir sürü de altcoin açısından var. Ama Ethereum'da ve küçük altcoin'lerde boğa hala da başlamamış. Geçmiş boğalarda da bunlar oldu. Geçmiş boğada da altcoin'ler gitmiyordu. Bitcoin ne zaman zirvesini yapmaya yaklaşsa o zaman altcoin'lere para akmaya başlıyordu. Fakat bu kadar da düşmüyorlardı arkadaşlar. Bu kadar da dibe kadar inmiyorlardı. Bu kadar da bıktırmıyorlardı. O ayrı bir nokta. Ya bu sefer yaşananlar aslında biraz da paranın akış yönüne bağlı. Neye akıyor para? İşte Trump coin'e aktı. İşte gitti Solana'ya aktı. Oradan Bitcoin'e akıyor. Bu şekilde devir daim gibi bir şey oluyor. Ama asla küçük altcoin'lere para uğramıyor. Uğramadığı için de çıkmıyorlar. Baktığımızda Ethereum bu haldeyken yine uğramayacaklar. Yine bizi bekletecekler. Altcoin dominansı desteği aşağı kırmışken yine altcoin'lere para akışı olmayacaktır diye tahmin ediyoruz. Belli bir yerden dönecek. O dönene kadar da biz %40 %50 zararı zaten göze alarak bu işe giriyoruz. O yüzden beklemekte zorundayız. Başka yapılacak arkadaşlar inan hiçbir şey yok. Al sata başlasam buradan, sen sattığın anda piyasa belki de tırmanmaya başlayacak. Tekrar alana kadar da daha yüksekten maliyetleneceksin. Bir aksiyona girmeye de gerek yok. Sadece beklememiz gerekiyor. Ne kadar kanser bir olay olduğunun farkındayım ama beklemekten başka çaremiz yok. Geçmiş boğada da böyle oldu. Kimse beklemedi. Herkes bir süre sonra satmaya başladı. Bunlar yine gitti, yine rallisini yaptı. Şimdi aynı şeyi yaşamak istemeyiz. Bitcoin'de sat sinyali gelene kadar planımız aktif kalmaya devam ediyor olacak. Total market cap kanalın aşağısına bir attı fakat yine toparladı. Şu anda aslında düşen trendi yine kırmış halde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dolar endeksi düşmeye devam ediyor. Günlük bazda baktığımızda dolar endeksi arkadaşlar 110 bölgelerinden geldi 107 bölgelerine, daha da düşeceğini düşünüyorum. Bizim için kritik bir tablo, yani Tether dominansı. Baktığımızda sizlere dediğim aslında şuydu: 3,80 kırılana kadar kısa vade altcoin'ler yükseliş olmayacak.
Oldu mu arkadaşlar? Olmadı maalesef. Kırmasını temenni ediyordum burada çünkü çok fazla denemişti. Çok zayıflatmıştı buradaki desteği ama maalesef yine buradan destek aldı. Yine yükseldi. Bu sefer yine denemeye doğru gidecektir. Kırması temennimizdir zaten. Çok fazla denendi. Kırdıktan sonra 3,80'i piyasamızda yükselişler bekliyor olacağım. Hala da kırılım gelmedi maalesef. Artık grafiğe inançlar sıfır. Herkes piyasanın dolandırıcı olduğunu düşünüyor. Ponzi olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Zaten böyle yani piyasa bu şekildeydi. Yıllar önce de bu şekildeydi. Yine bu şekilde. İlk başta her zaman demirbaşlar gidiyor. Bitcoin'ler gidiyor ama altcoin'ler gitmiyor. Yine aynısını yaşıyoruz. Fakat bu kadar da çökmemişlerdi. Bizim sıkıntımız zaten altcoin'lerin bu kadar fazla düşmesi oldu. Toparlayacaklar. Bir yerden dönecekler. O güne kadar hayatta kalabilirsek yine kazanan taraf bizler olmuş olacağız. Çok zor, farkındayım. Sabrınız artık kalmadı. Ben de sizlerle aynı durumda. Fakat plan neyse ona uymak zorundayız. Baştan planı böyle yaptık. Dışına çıkarsak büyük ihtimalle rally başlayacak. Dışına çıkmazsak da bizi biraz daha bekletecekler. O yüzden sakin bir şekilde plana uymaya devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bakın, bana kötü yorum yapabilirsiniz tabii ki ama yani piyasadaki hareketleri ben yaptırmıyorum veya piyasayı ben yönetmiyorum. Piyasadaki çıkışlar inişleri ben yönetmiyorum. Ben de sizler gibi yatırımcıyım. Ben de sizlerle beraber aldım, bekliyorum. Bitcoin'de sat sinyali gelene kadar da altcoin'lerimi tutmaya devam edeceğim. Benim planım bu yani. Başından beri buydu zaten. Ben size de alıp sattırmadım sürekli olarak. Yani 2 günde bir video yaparak sizlere zaten al sat da yaptıramam. Öyle bir gücüm de yok. Onun için sürekli birebir iletişimde de kalmamız gerekiyor. Öyle benim grubum da yok arkadaşlar. Ben size al sat yaptıran bir gruba sahip de değilim. Sadece 2 günde bir genel özeti geçiyorum. Planımdan bahsediyorum. Yaptığım hamleleri anlatıyorum. Onun dışında pek bir aksiyonumuz da zaten yok. Birlikte boğa sezonunu geçirmeye çalışıyoruz ki gerçekten de şu anda boğa sezonundayız, o ayrı. Fakat altcoin'lerde boğa sezonunda değiliz. Onların da günü geldiğinde başlayacağını düşünüyorum. Sonuçta parasal gevşemeler başladığında ucuzlayan ürün genelde aşağıda bırakmıyorlar. O güne kadar da bizim canımızı okuyorlar. Okumaya da devam ediyorlar. Grafiğe inanmayanlar varsa da en azından arz ve talep dengesini unutmasınlar arkadaşlar. Çünkü piyasada bir şeyler yükselmeye devam ettiğinde ve gerçekten de piyasaya para sürüldüğünde para gidecek yer arıyor. Ucuz bir şey de bırakmıyorlar. İşte orada altcoin'ler devreye giriyor. O güne kadar da sabrımızı zorlayacaklar. Bu işin de zorluğu bu. Herkes şey kafasında zaten biliyorum, işte alayım buradan boğa geldi, Bitcoin'de al sinyalleri geldi. Hadi şimdi 10x, 20x, 100x alalım diyenler vardı. Bakın vermiyorlar. Ben de aldım, bana da vermiyorlar. Ha, gereğini yaptık mı? Yaptık. En azından yatırımlarımızı yaptık. Alabildiğimiz kadar diplerden aldık. Yani maliyet yükseltmeye de gerek yok. Alsata girmeye de gerek yok. Bir şeyler olacaksa, bir boğa sezonu yaşayacaksak beklemek zorundayız. Aksiyona gerek yok. X platformundan Analiz Coin 1 yazarak sizler de girebilirsiniz. Bu arada X platformundan gerekli zaten paylaşımları ben burada yapıyorum. Bakın Ethereum pek vakti kalmadı. Altcoin'larında sert bir hareket gelecek. USDT dominans 3,80 altında kapanış yaparsa, yaptı mı? Yapmadı maalesef. Altcoin'lerde yükseliş başlayacak. Fakat yapmadığı için yine başlayamadı. Beklemekten başka çaremiz yok diye bir tweet attım. Ve ondan sonra zaten USDT dominansı kıramadığını anlayınca aslında ve piyasa tekrardan düşmeye başlayınca da sizlere bir tweet daha attım. Artık sadece piyasaya değil her şey sinirlisiniz biliyorum. Ben de sinirliyim. Yaptığımız yatırımlar her hafta daha da dibe çekiyorlar.
Her ne olursa olsun Bitcoin ayı sezonuna girmediği sürece umudumuz var arkadaşlar. Beklemekten de başka çaremiz yok. Yani videoyu daha fazla uzatıp kafanızı şişirmeyeceğim arkadaşlar. Öncelikle şunları size söyleyeyim, ondan sonra videoyu ben kapatacağım zaten. Bakın bir gün geliyor, gerçekten piyasa ardına bakmadan gidiyor. O gün gelene kadar da piyasada çok az adam kalıyor. Parasını %90, %80 kaybedenler bile o gün geldiğinde çıkmamış olsaydı eğer yine parasını geri alıp üzerine kar koyabiliyorlardı. Ve gerçekten bu işi çok güzel yapıyorlar. O kadar güzel bıktırıyorlar ki bıkmayan kimse kalmadı. Herkes sinirli, herkes öfkeli ama eninde sonunda gerçekten iyi yerlerden de yatırımlar yaptığımızı düşünüyorum. Gerçekten kazanacağımızı düşünüyorum. Bitcoin'de sat sinyali gelene kadar bir şekilde bizlere o parayı kazandıracaklarını düşünüyorum. 3 tane şey bekliyoruz. Birincisi dolar endeksinin daha da fazla gevşemesi. İkincisi USDT dominansının 3,80'i kırması. Üçüncüsü de Bitcoin dominansının aşağı doğru süzülmesi. Bunlar olduğu sürece altcoin'ler yine rallisini yapacaktır. Daha da fazla uzatmayacağım. Kafanızı da karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun. Beğeni ve yorum atanlara ayrıca teşekkür ederim bu arada. Tekrardan hoşça kalın.